Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber her zaman olduğu gibi Bitcoin'in grafiğini inceleyerek videoya başlayacağız. E, piyasa hakkındaki, market hakkındaki fikirlerimi sizlere teker teker aktarmaya çalışacağım. E, güncel olarak neler oldu bunlardan başlayalım hemen. E, baktığımız zaman en son e, şu otuz beş bin doların kırılımıyla üstünde bir mum kapanışı görmemizle e, bir yükseliş hedefimiz vardı zaten. Bunları da bu arada paylaşmıştım. Burada açmış mıyım? Evet. Bakın dört saatlik grafikte bir pozitif uyuşmazlık yakalamıştık. Bu pozitif uyuşmazlık sonucu da otuz beş bin doların üstünde band, otuz beş bin bandının üstünde mum kapanışıyla beraber üst bandın testinin gelebileceği ve bu formasyonun da W formasyonunun yani ikili dip formasyonun hedefiyle de kırk bir bin dolar bandının gelebileceğini söylemiştim. Ve hala daha bu hedef sürüyor. Zaten bunları birazdan detaylı olarak anlatacağım. Şimdi güncel olarak da bu arada yarım saat önce bir negatif uyuşmazlıktan bahsettim. Yani bu bir dakika yirmi dokuz Haziran dünün e, yakaladığımız verisi, yani bir uyuşmazlık, pozitif uyuşmazlık, e, yukarı bandın testinin geleceğini söylemiştik. Bugünse bir negatif uyuşmazlıkla, yani bunlar hep kısa vadeli analizler arkadaşlar. E, bunları anında takip etmek istiyorsanız beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Anlık olarak paylaşmaya çalışıyorum bunları. E, kısa vadede de bir, bir saatlikte e, negatif uyuşmazlık mevcut. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi şu ikili dip formasyonunu, yani bu W formasyonundan bahsetmek istiyorum. Bunu zaten söylemiştim ben. <clears throat> Fakat daha sonrasında bazı arkadaşlar bunu şu şekilde söylemeyi tercih etmişler. Bazı kanallarda gördüm bunu. Açıkçası bu, bu formasyon daha doğrusu yani bu şekilde gösterilmez. Yani şurada şöyle bir fitil varken <clears throat> gösterilmez demeyeyim de ben en azından öyle göstermeyi tercih etmiyorum. Çünkü şurada şöyle bir fitil varken, yirmi sekiz bin dolarlara inen bir fitil varken bu formasyon buraya almadan gösterilmez. O sebeple oranın hedefi de değişmiş oluyor tabii ki öyle gösterdiğimiz zaman. Şimdi önemli değil tabii ki, bunlar çok önemli detaylar değil. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu formasyonun gerçekleşmesi için yani formasyon hedefinin beklenti içerisinde, formasyon hedefinden beklenti içine girmemiz için, evet saçma bir cümle kurdum fakat şunu demek istiyorum. Yani kırk bir bin dolar hedefinin gelmesi için neydi bizim hedefimiz? Nasıl belirliyorduk? Şuradan yani iki dipten iki dip arasında bir çizgi çekip ortasından <clears throat> şu tarz bir hedef belirleyip şu, şuradaki derinlik kadar yükseliş hedefi gerçekleştiriyorduk. Bu da tam olarak kırk bir bin bandına denk geliyordu zaten. Şimdi kırk bir bin dolar bandının gerçekleşmesi için bizim ne beklediğimizi ben anlatmıştım.
E, şuradaki, bakın şuradaki orta noktadaki bizim tam olarak otuz beş bin e, dolar bandı, yani Fibonacci'mizin sıfır beş bandının üstünde mum kapanışı beklediğimizi söylemiştik. Şimdi e, bu, bu formasyon gerçekleşmiş durumda. Şu anda yani e, kırk bir bin dolar beklentisi hala daha geçerli. Fakat bu formasyonun bozulması da e, mümkün. Nasıl bozulur diye sorarsanız, tekrardan otuz beş bin dolar altın, otuz beş bin dolar bandı altında bir mum kapanışı görürsek bu sefer formasyon bozulmuş oluyor. Yani sen e, ikili dip formasyonunu gerçekleştirdikten sonra, yani otuz beş bin dolar bandının üzerinde bir mum kapanışı gösterdikten sonra tekrardan altında mum kapanışı gösterirsen formasyonun bozulmuş olduğunu anlayabiliyoruz buradan. Ee, o sebeple şu anda takip edilmesi, takip edilmesi gereken noktalar bu. otuz beş bin dolar bandı şu an için kritik. Ee, ve güncel olarak da bir saatlik grafikte e, bir negatif uyuşmazlık, yani bir ayı uyuşmazlığı mevcut. E, bunu nasıl anlıyoruz diye sorarsanız da bak, baktığımız zaman şurada bir e, yükselen trend olduğunu görüyoruz değil mi? Şurada çok açık bir şekilde yükselen trendimiz mevcut. Fakat R S I'da bunu incelediğimiz zaman tam tersine bir düşen trendin mevcut olduğunu anlayabiliyoruz. Yani şuradaki zaman aralığında yirmi sekiz Haziran e, saat ikiden e, günümüze olan zaman aralığında R S I ile fiyat değerleri arasında tam tersi bir hareket mevcut. E, bu sebeple biz e, <clears throat> bir negatif uyuşmazlık olduğunu anlayabiliyoruz. Aynı zamanda bunu tepelerden olarak baktığınız zaman da bakarsanız şuradan e, fiyat değerleri arasında bir düşüş, e, buradaysa pardon fiyat değerleri dedim, R S I'de bir düşüş gerçekleşmiş, e, tepeler arasında, e, fiyat değerleri arasındaysa bir yükseliş gerçekleşmiş. <clears throat> Burada görebiliyoruz bunu. Zaten e, bu otuz altı bin dolar bandının tepki yemesiyle beraber e, şu tepelerin yapmış olduğu uyuşmazlık sonucunu verdi. Şimdi aynı zamanda diplerin yapmış olduğu bir uyuşmazlık daha var. O sebeple bir tepki daha yemesini ben bekliyorum açıkçası. Ki şu anda güncel olarak videoyu açtıktan sonra tepki yemeye başladı. E, tabii ki şu anda e, olan kısa vadeli tepkiler önemli değil. E, kapanış bekliyoruz biz. E, şu alt bandın testi, testinin gerçekleşebileceğini düşünüyorum gün içerisinde. Yani otuz Haziran içerisinde e, otuz üç bin beş yüz dolar bandının testinin gelebileceğini düşünüyorum. Ve e, buradan tekrardan bir alım fırsatı olabilir. Şimdi e, bizim çektiğimiz Fibonacci o kadar güzel çalışıyor ki, bakın Fibonacci değerlerimiz o kadar güzel çalışıyor ki buradan al sat yapmak isteyen arkadaşlar için e, ben açıkçası bu noktaları değerlendiriyorum ve sürekli olarak al sat anlamında e, elimdeki Bitcoin'i e, nasıl söyleyeyim ortalamasını değiştirmeye çalışıyorum. Yani ortalamayı düşürmeye çalışıyorum. E, belli başlı karlar almaya çalışıyorum. <clears throat> Bunları nasıl yapıyorum diye sorarsanız bakın, yani destek direnç mantığı aslında çok basit çalışan, e, hiçbir, e, hiçbir e, bilginiz olmasa dahi sadece destek ve dirençlere karşı e, al-sat yaparak bile para kazanmanızı sağlayan bir e, nasıl söyleyeyim yöntem aslında bu destek dirençlere e, karşılık al-satlar yapmak. E, bunu nasıl yapacağız? E, çok basit aslında. E, destek bölgesinde alım yapıyoruz, direnç bölgesinde e, satış yapıyoruz. Fakat bunların tabii ki belli başlı <clears throat> e, dikkat edilmesi gereken e, yöntemleri var. Şimdi bir saatlik grafikte açtığımız zaman bakın, e, desteğin, pardon direncin şurada e, bir tepkisini görüyoruz. Şurada bir tepki yemiş, tepki yemiş dirençten. Bunu nasıl anlamışız? E, buraya doğru sert bir şekilde yeşil mumlarla yükseliş gelmiş ve daha sonrasında e, bir kırmızı mumla aşağı yönlü hareketin e, başladığını göstermiş bize. Yani e, otuz altı bin beş yüz noktasındaki direncin e, çalışmış olduğunu anlamışız. Bu noktada bir satış gerçekleştirmek zorundayız arkadaşlar. Yani zorun, zorunda değiliz tabii ki. Çünkü e, buradan sonra tekrardan bir yükseliş e, gelme ihtimali var. Şu yüzden zorundayız diyorum. Eğer ki destek dirençlere karşı al-sat yapıyorsak e, bu noktada satış yapmak zorundayız. Bu arada yarın elinde nakit bulundurmayan arkadaşlar için, e, nasıl elimizdeki malı, yani içeride tutulan malı, e, satmaya korktuğumuz, zararda olan, e, malı nasıl kâra geçirebiliriz? Nasıl ortalamasını, e, düşürebiliriz? E, onları, onlardan bahsettiğim bir video paylaşacağım yarın. Şu anda elinde nakit olan arkadaşlar için çok basit bir mantık var. Destekte al, dirençte sat. E, neden bunu söylüyorum? Baktığımız zaman Fibonacci çizgimiz çok güzel çalışmaya devam ediyor hala daha. E, bu Fibonacci çizgisini nasıl çektik diye soran arkadaşlar olursa eğer, bunu ben tabii ki e, yaklaşık iki üç, bir, bir iki haftadır her videomda bu Fibonacci'den bahsettiğim için bazı arkadaşlar belki de şu anda hep aynı çizgileri söylüyorsun, sıktı artık gibi düşünen arkadaşlar bile olabilir. Bunu anlayabiliyorum. Fakat çalıştığı için tabii ki de bahsetmeye devam edeceğim. Bu Fibonacci'yi nereden çekmiştiniz diye sorarsanız da, e, en son yaşadığı zirveden, yani şuradaki kırk bir bin iki yüz üç yüz dolar bantlarından en son yaşamış olduğu bu yirmi iki Haziran'daki, e, dip, dibe bir Fibonacci çektik. Yani, e, şuradan şuraya bir Fibonacci çektik. E, bu çektiğimiz Fibonacci'den kaynaklı olarak şu anda çalışan, e, destek dirençlerimizi yakalayabildik. Şimdi sıfır altı yüz on sekiz noktasının, e, testi gerçekleşti. Buradan sonra şu tarz hareketler hala mevcut arkadaşlar. Bakın, eğer ki buradan sert bir şekilde tepki yemeye devam edersek, yani alt bantların kırılımının, e, geldiğini görürsek Şu tarz hareketler maalesef e, mevcut. Bu, bu, buna biz A B C D formasyonu diyoruz. Bunun eğer ki sıfır altı yüz on sekiz noktasından dönerse hedefi tam olarak e, yirmi üç bin yedi yüz dolar bantları. Eğer olur da e, otuz sekiz bin altı yüz dolar bandının testi gerçekleştikten sonra dönerse sert bir şekilde dönüşten bahsediyorum. Yani şurada e, bir iki tane desteğin testinden değil de yani sıfır altı yüz on sekiz noktasından dönerek <clears throat> şu tarz hareketlerin yaşanmasından bahsediyorum. Yani e, otuz beş bin dolara düşüyor. Daha sonrasında otuz üç bin beş yüz, daha sonra, daha sonrasında otuz bir bin yedi yüz ve buranın da kırılımıyla artık e, yani hedefin gelebileceğini düşünüyorum. Şu A B C D formasyonunun çalışma ihtimalinin ne olduğunu hala daha düşünüyorum ve buna dikkat ediyorum. E, yani göz ardı etmememiz gereken bir e, analiz bu, bir formasyon. Bunlar dikkatimizi. Zaten ben güncel olarak sizlere e, paylaşım yapmaya devam edeceğim bu konular hakkında. E, sıkıntı yok. Şu an için dediğim gibi bir negatif uyuşmazlık söz konusu. O sebeple bugün içerisinde, yani otuz Haziran e, tarihi içerisinde otuz üç bin beş yüz dolar bandının testinin gelebileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Yani şu tarz bir hareket, şu tarz bir hareketin gelebileceğini düşünüyorum. Buradan sonra tepki yerse yer, e, ki tepki yeme ihtimali çok yüksek. E, çünkü şu anda e, teknik anlamda grafikler güzel çalışıyor. Hacim girişleri fena değil. Bunu, böyle de bir post paylaşmıştım bu arada dün. Haber akışları fena değil. Hacim girişleri fena değil. Teknik anlamda grafik fena değil. Sert hareketler görmektense sakin sakin yükselişi izlemek daha güvenli tarafta kalmak anlamına geliyor. Yani şundan bahsediyorum. E, sert bir yükseliş görürsek e, sert bir düşüş görme ihtimalimiz de yüksek olur arkadaşlar. O sebeple yavaş yavaş e, üst bantların testi gerçekleşsin. E, tekrardan alt banda vursun şu an olduğu gibi ve tekrardan buranın kırılımıyla üst banda gidelim. Yani bu şekilde hareketlerle ilerlersek emin olun uzun vadede daha güzel yükselişler görme ihtimalimiz olur. Çünkü bu tarz hareketler e, insanların güvenini kazanıyor. Eğer ki e, sert bir yükseliş yakalarsak bu sefer e, elinde mal tutan insanlar satış yapmaya başlıyor. Yani e, şu noktadan alan adam, şu noktadan alan adam e, sert yükseliş gördüğü zaman elindeki malı çıkarmaya çalışıyor. Fakat yükseliş yavaş yavaş gerçekleşirse, yani e, dirençler yavaş yavaş kırılırsa, e, böyle olduğu zaman adam elindeki malı çıkarmak istemiyor ve yükseliş e, devam etmeye doğru gidiyor. Yani mantıklar bu şekilde. E, burada bunları söylemiştim aslında. Sert hareketler görmektense sakin sakin yükselişi izlemek daha güvenli diye. E, kriptonun babası Bitcoin içinde Fibonacci dirençlerimiz zaten şurada yazdığım bütün değerler bizim günlerdir bahsetmiş olduğumuz e, şu Fibonacci. Bakın günlerdir aynı Fibonacci üzerinden grafikler paylaşıyorum. E, o sebeple Bu Fibonacci üzerinde al sat yapmak isteyenler için değerlendirilmesi gereken fiyat değerleri burada da gö- gösterildiği gibi işte otuz bir bin yedi yüz dolar bantları, otuz üç bin beş yüz dolar bantları, otuz beş bin dolar bantları, otuz altı bin beş yüz, otuz sekiz bin altı yüz ve dört kırk bir bin üç yüz bantları. Zaten şu e, tepe ve e, dip bölgeleri daha öncesinde test edilmiş noktalar arkadaşlar. Aslında bu arada bu Fibonacci nokta atışı çalışmayacak bir Fibonacci. Ondan da çok kısa bahsedip videoyu bitireyim madem. Söyleyeceklerim bu kadardı çünkü. Ee, bu Fibonacci'yi neden değiştirmiyorum ben? Ee, yanlış çizilmiş bir Fibonacci bu aslında. Çünkü çizerken aslında şuna dikkat etmek gerekiyor. Bakın şurada e, tepeyi alırken şuradan mıknatısı açarak ve aynı zamanda dibi alırken de e, mıknatısı açarak çekmek gerekiyor. Ben böyle çekmemiştim. E, videolarda da ve Twitter'da da paylaşımını yaptığım için daha sonrasında şuradaki fiyat değerlerinin e, değiştirdiğimi hissetmemeniz için de bunu değiştirmedim. Yani isterseniz e, yani mıknatıs alarak, mıknatısı alarak da çekebilirim Fibonacci'yi. Fakat zaten çok ufak e, oynamalar olacağı için pek de önemsemediğim bir olay bu. E, diyeceklerim bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. E, sizleri seviyorum. Lütfen takipte kalmaya devam edin. E, ben sizleri Telegram alarm grubundan ve e, Twitter hesabımdan e, anlık olarak bilgilendirmeye, analizlerimi paylaşmaya devam edeceğim. E, o sebeple takipte kalmanızı tavsiye ederim. E, tekrardan söylüyorum, sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese bol kazançlar diliyorum. Herkese iyi günler.